Detailing Dükkanı YouTube kanalına hoş geldiniz. Yanımda gördüğünüz gibi bir BMW i5 komple kaplama uygulamaları gerçekleştirdik. Şu an teslimata hazır konumda. Bu video içeriğinde bazı hususlar hakkında bilgi vereceğim size. Ama önce aracı bir görün, ondan sonra izlemeye devam edelim. Evet, biz bu araçta ne yaptık? Bütün boyalı aksamlarını şeffaf kapladık. Çok önemli bir nokta var ve bu video içeriğinde birazcık bundan bir farklı konumuz daha var. Ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi kapladığımız ürünler son derece parlak olan ürünler. Hepsinde olabildiğince içe dönüyoruz eğer parça müsaade ediyorsa. Bütün farlarını, stoplarını, hani kaplanabilecek her noktayı kaplıyoruz zaten. Ancak bizim bir hassas noktamız var. Biz kaplamanın araç yüzeyinde belli olmasından hoşlanmıyoruz. Eski kaplamalarda böyle sararan, rengi bozan bir görüntü vardı, belki bilirsiniz. Eğer eskiden beri araç kullanıyorsanız belki rastlamışsınızdır. Onlar o kadar rahatsız edici görüntülerdi ki böyle yüzeyde yarım bir kaput filmi işte şu kısmında var, yukarı kısmında yok. Burada sapsarı bir görüntü var. Yukarısı daha normal görünüyor gibi. Ve anormal şeyler vardı. O zamandan kalma bir durum gibi de görebilirsiniz bizim için. Biz şeffaf kaplamanın yüzeyde var olduğunun hissedilmesinden hoşlanmıyoruz. Nasıl? Burada şu an bu araç komple şeffaf kaplı. Şuradaki hani şey izleri vardır ya, sensör delikleri, bunlar daha sonra açılıyor zaten. Şu an bunlardan kaplı olduğunu zaten anlayabilirim. Ama onlar da tam kuruduktan sonra yüzeyde şeffaf kaplamanın varlığı ya da yokluğu hissedilir olmamalı diye düşünüyoruz. Bizim bakış açımız bu. Kenar dönüşlerinde şurayı dönerken eğer biz burada şuradan kesim yaparsak burada bir bitiş noktası oluştururuz. Yapışır mı? Yapışır. Ama baktığımızda kötü bir görüntü elde edilir, değil mi? Yani olay şey değildir sadece. Hani eski videolarımızı izleyenler bilirler zaten. Araç yıkamak, temizlemekle detaylandırmak arasında bir fark vardır ya. Detaylı yapılan biraz daha farklıdır.
İşte şeffaf kaplamada da aslına bakarsanız aynı mantığı uyguluyoruz. Basit bir kaplama değil, olabilecek en iyi kaplama, en detaylı işlem, yüzey hazırlıklarıyla, işçilikle ve yüzeyde hani ne şekilde belli olup olmaması gibi artık her neyse nasıl ifade edebilirsek bu şekilde. Hani burada sonuç olarak bir kaplama var ve koruyor mu? Koruyor. Bu bizim için yeterli değil. Biz parlaklıktan da taviz veremeyiz, görselden de taviz veremeyiz. Detailing dükkanının farkı budur. Takipçilerimiz zaten 150 küsür videomuz olmuş biliyordur. <laughs> Hani eski videolardan izledikleri kadarıyla. Bu bizim en çok takıldığımız unsurlardan birisidir. Olayı sadece şurada değerlendirmek bana birazcık hani yüzeysel geliyor. Burada bir ürün var. Tamam, bu taş izini engelliyor. Koruyor mu? Koruyor. Ama baktığım zaman ben orada sarı bir yüzey görüyorum. O da koruyor sonuç olarak. Ama o parlaklıktan taviz veriyorsak biz bunu tercih etmiyoruz. Yıllar yıllar önce eski dükkanlarımızı biliyorsunuzdur. Hani hatta YouTube kanalımızı ilk açtığımız zamanlarda da eski dükkanlarımızdan birisindeydik. İzleseniz şöyle bir arşive gitseniz görürsünüz zaten. İlk şeffaf kaplama ürünleri çıkmaya başladığı zaman işte kaput korumalar vesaire, biz aracı parlatmaya çalışıyoruz. Bunu uyguladığımız zaman aracı o parlaklığını tekrar alıyoruz. Biz bunu niye yapıyoruz ki diye çok düşünmüştük. Uzunca bir sürede uygulamamıştık. Ürünlerin niteliğinin gelişmesiyle birlikte buradaki hani bakış açımızı değiştirdik ve koruma uygulamalarının da aracı parlatabileceğine hep birlikte tanık olduk bu geçtiğimiz süreçte. Artık olay bambaşka noktalara geldi. Şu an şu araçta kullandığımız folyo Detailing Dükkanı markalı bir folyodur. Artık normal seramik kaplamalarda kullandığımız ürünlerden çok daha parlak yüzeyleri şeffaf folyolarla alıyoruz. Yani müthiş bir dönüşüm var, müthiş bir gelişim var bu sektörde. Bunun avantajını yaşadığımızı söyleyebilirim. Bu da bize madem bu parlaklıktan zaten taviz vermiyoruz, niçin yüzeyde kaplama olduğunu kenarından keserek gösterelim ki tarafını daha fazla düşündürmeye başlıyor. Birazdan aracı dışarıya alacağız. Güneşte de göreceksiniz hem parlaklığını hem kesim vesaire durumlarını, işçiliklerini. Yüzeyde ben baktığım zaman seramik kaplama yaptığım yüzeyden farklı bir yüzey görmeyeceğim. Birazdan siz de ona tanık olursunuz zaten. Bu çok sorulan sorulardan birisiydi bize. Yorumlardan çıkarıyoruz biz biliyorsunuz şeyleri, video konularını. Siz aşağıda bir şeyleri sorduğunuz zaman biz onları belki anlık cevaplayamıyoruz ama bir video içeriği oluştururken bakıyoruz. Bu da onlardan bir tanesiydi. Bunu da hani belirtmiş olalım. Bir başka husus var, ondan da bahsedeceğim. Niçin? Madem bu kadar gerekli bir koruma uygulaması, bunu fabrikasyon olarak yapmıyorlar da sonrasında biz kaplama yaptırmak durumunda kalıyoruz. Bu elbette ki hani mantıklı bir soru, şey değil. Ama bu soru yıllar önce seramik kaplama için de soruluyordu zaten. Madem o kadar gerekli, seramik kaplamayı niye fabrikasyon yapmıyorlar? Bugün şeffaf kaplama ağırlıklı uyguluyoruz. Niçin şeffaf kaplama fabrikasyon olarak yapılmıyor?
Bu haklı bir soru dediğim gibi. Ancak biz hani iki farklı marka model aracı bile yan yana koyduğumuzda donanımsal farklılıklar var, fiyat farklılıkları vardır, öyle değil mi? Hani bu koruma uygulamaları da bazıları için çok gerekliyken bazıları için çok gereksiz gelebilir. Hani bunu zannetmiyorum ki fabrikasyon olarak bu hale getirsin üreticiler. Bu araçta, bu aracın sahibi özelinde söylüyorum, yaklaşık 2000 kilometre uzaktan geldi bu araç buraya, Viyana'dan geldi. Şurasında şu, yanlış hatırlamıyorsam ya bu taraf ya da diğer tarafta bir tane taş izi vardı. O bir tane taş izi öncesinde rötuşlanıp ondan sonra kaplandı. O bir tane taş izi rahatsız eden insanlar bizim kitlemiz oluyor ağırlıklı olarak. Bu bir tane taş izini geçin, ya burada bu varmış, burada şu varmış, bunlar bizim için önemli değil diyen insanlara niçin böyle bir hizmet sunulsun ki zaten? Dolayısıyla bu haklı bir soru olsa da çok cevaplanabilecek nitelikte bir soru değil. Çünkü koruma uygulamaları satılan her araca uygulanmıyor. Bugün Tesla'lar çok fazla yaygın. Tesla teslimatları çok hızlı devam ediyor. Günlük sadece Ankara'da bildiğim kadarıyla 250'nin üzerinde araç teslimatı yapılıyor bir günde Tesla'da. Ama biz topladığımızda haftada 4-5 tane sadece Tesla'yı kaplıyoruz. Bütün hepsini kaplayacak ne kapasite vardır, bütün Ankara'yı dahil etseniz ne farklı bir şey vardır ama ona ihtiyaç duyan insanların bu hizmeti alması daha doğru değil midir sizce? Ya da araç içerisinde mesela bir yine örnek olarak yola çıkıyorum. Otomatik park etme sistemi her araçta yoktur. Buna ihtiyacı olan onu donanım olarak ekler ve onu satın alır. Normal şartlarda böyledir, öyle değil mi? Koruma uygulamalarında buna göre düşünebilirsiniz. Eğer şuradaki küçük bir taş izi sizin canınızı acıtıyorsa siz bizim kitlemizsinizdir zaten. Ama ya olmuş olmamış bu zaten biz o kişilere hizmet sunmuyoruz ki ya da bizden öyle bir hizmet talep etmiyorlar ki zaten. Hani yine bunu da yorumlardan yola çıkarak ifade etmek istedim. Böyle bir hizmetin fabrikasyon olarak sunulması da dolayısıyla çok olası değildir. Böylelikle ifade edelim. Gurbetçi araçlarımız gelmeye devam ediyor. Bu yanımızdaki ilklerden bir tanesi. Kaçıncı bu sezonki hatırlamıyorum ama ilklerden bir tanesi. Bizim ortalama Ankara'daki tesisimiz için söylüyorum. Kapasitemiz çok yüksek burada. Diğer noktalarda, diğer franchise'larımızdaki yerlere göre çok çok yüksek kapasiteyle merkez olması sebebiyle çalışıyoruz. Buradaki bu yüksek kapasiteyle ortalama 1 ila 2 hafta civarında bir doluluk söz konusu oluyor. Geçmişte bu eski yerlerimizdeyken bir ayın üzerine çıkabiliyordu. Ancak hani kapasitemizin genişlemesi bunu sağladı bize böylesine büyük bir tesiste çalışmak ve hani daha kısa sürelerde randevu verebiliyoruz şu an için. Bu yüzden de detailing dükkanına gelmeyi planlıyorsanız, özellikle yurt dışından gelmeyi planlıyorsanız bir hafta ya da garanti olsun 2 hafta önceden mutlaka arayıp benimle görüşün ki sizin randevu kaydınızı rahatlıkla oluşturabilelim. Aşağı yukarı ya 3 hafta ya 1 ay önce alınmıştı bu aracın randevusu yanlış hatırlamıyorsam. Ne olurdu? Direkt gelseydi ne olurdu? O program zaten dolu olacağı için biz doğal olarak yardımcı olamazdık. Gurbetçilerin yoğun olarak geldiği bu zamanlarda Burada birazcık hani sıkıntı yaşıyoruz. Bunu da ifade etmek istiyorum. Yeri gelmişken bilginiz olsun o konuda da. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi aracı biz dışarıya alacağız. Bir parlaklığı sizin de görmenizi istiyorum i5'in. Sonrasında da teslimat hazırlıkları ile birlikte gün sonunda teslim edeceğiz. Az önce söyledim ama tekrar ediyorum. Video içeriklerimiz yorumlardan şekilleniyor. Lütfen aklınıza takılanları yorumlarda sormayı unutmayın. Belli bir noktaya geldikten sonra onlara cevap olacak nitelikte içeriklerde sürekli çekiyoruz. İlginiz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.